Rengarenk şahane Kasım'ın tam zamanı. Fakir Max Steam buharlı temizleyici altı bin yedi yüz doksan dokuz lira. Fakir Innovator şarjlı dik süpürge ise yedi bin iki yüz doksan dokuz lira. Maksimum ve World Card'a peşin fiyatına üç taksit fırsatıyla. Sen de MediaMarkt'a gel, rengarenk şahane Kasım'a özel fiyatları kaçırma. MediaMarkt.
Evet hocam, modern futbolun bu bölümünde aslında son e, günlerdeki tartışmayı e, konuşmak istedik sizinle. E, her şey Mourinho'nun Trabzon deplasmanındaki açıklamalarından sonra başladı desek yanılmış olmayız. Açıklamasını söylüyorum. Ben konuştuğumda sistem beni cezalandıracak, ağzımı kapatacak. Siz Türklerin ne olduğunu dile getirmeniz gerekiyor. Biz temiziz diye bir açıklama yapmıştı Jose Mourinho. Çok konuşuldu, çok tartışıldı ve Mourinho'nun bu açıklamasına üç farklı isimden cevap geldi. Bu isimler Fernando Muslera, Okan Buruk ve Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım. Medyadaki isimler de çok fazla eleştirdi veya hak verdiği kişiler de oldu. Çok fazla konuşuldu, tartışıldı. Modern futbolda biz de bu konuyu sizinle bir ele alalım dedik.
Hı hı.
Ee, aslında konu şeyden başlıyor. Oraya gitmekte fayda var. Bu ecnebi hakem mevzusuna.
Hı hı.
Ecnebi dememin sebebi, e, siz de canlı yayında söylemiştiniz. Serkan Akkoyun da bahsetmişti. bin dokuz yüz kırk yılında basılan bir gazetede ecnebi hakem lazım diye bir başlık atılmıştı.
Hı hı.
E, hangi gazete olduğunu hatırlamıyorum. Oralara dayanan bir mesele aslında bu sanırım.
Evet. O yıllarda ecnebi deniyormuş yabancıya. O yüzden e, öyle söylenmiş.
Evet.
Ecnebi eşittir yabancı. E, Metin Hoca'nın ne kadar büyük bir stand-upçı olduğunu biliyorsunuz. Çok zeki bir insandır.
Evet.
E, acayip bir muhakemesi vardır. Kıvrak zekası vardır. Geçenlerde telefonla konuştuk. Ben ondan alıntı yaparak bunu söyleyeceğim. Benim fikrim değil.
Hı hı.
E, Metin, Metin Hoca'nın kendi stand-up'ı.
Tamam.
Güzel telefonda gırgır yaptık yani. Ya dedi bir gün dedi vole teknikte şeyi yapsak mı? Bu yabancı hakem meselesini açsak mı? Kendisinden izin almadan anlattığım için de kendisinden özür dilerim <laughs> ayrıca. Ama benim e, beni affedecektir e, Metin Hoca. E, çünkü hem fikrini e, alıntılamış oluyorum ondan habersiz.
Hı hı.
Hem de belki konuşulmasını istemiyordur. E, o yüzden özür dilerim kendisinden. Şöyle söyledi. Ya dedi yabancı hakem yabancı hakem de varsayalım dedi geldi yabancı hakem. Mesela dedi hangi ülkeden olacak? Beraber düşünelim dedi. Ben dedim Alman olur mu?
Hı hı.
Yok dedi olmaz, orada Alman, Türk, Türk, yani Türkler çok. Türk hakemler de var Alman. Direkt yani ya bir Türk hakem gelirse Almanya'dan, Deniz Hoca var ya, Deniz Aytekin falan, ya öyle bir şey olursa.
Deniz Aytekin sanırım, aynen.
Alman Almanya'yı eledik. Dedik Hollandalı olur mu diye sordum. E dedi Giovanni Van Bronckhorst var. Olmaz yani belki arkadaşıdır falan filan diye söyledi. E dedim İtalyan olmaz mı? Ya Icardi, Immobile, Immobile zaten İtalyan.
Tabii.
Yani Icardi falan İtalya'da oynadı, Osimhen İtalya'da oynadı.
Mertens.
Yani oradan ahbaplık vardır veya kindarlık vardır. İtalya'yı eledik.
Dedim İspanya olur mu? Olmaz dedi. Orada Jose Mourinho çalıştı yıllarca. <laughs> İspanyol oyuncular da var, o olmaz. Portekiz olur mu? O zaten Rafa Silva'lar Portekizli, Musrati'ler falan orada oynadılar.
Memlekete.
Jose Mourinho Portekizli. Orayı eledik. Portekiz gitti. E, Danimarkalı olur mu diye sordum.
Heh, Danimarka.
Dedi olmaz. Yani şey e, Fatih Hoca hani Yunanistan'da çalışırken yabancı hakem konusu oldu ya. Danimarkalı hakeme ateş püskürdü şey Fatih Hoca.
<laughs> O da olmaz.
E o da olmaz. E ne kaldı geriye? E kıtalar arası Amerikalı mı getireceğiz hakem?
Tabii.
O da pahalı olur. Yani bunlar business uçar yani.
Tabii canım.
Ee, bir de Amerika'nın batısından, batı kıyılarından falan geliyorsa on beş saat uçak. Onu business getirmeniz lazım. Pahalı. Öyle bir gırgır döndürdük. Yani e, nereden gelecek hakem?
Doğru.
Yani Orta Avrupa kalıyor geriye.
Tekrar dönelim isterseniz demece. Şimdi Mourinho'nun bu açıklaması çok konuşulmuştu dediğim gibi. Muslera da cevap verdi aslında Mourinho'ya. E, O da şunu söyledi. dört ay önce gelmiş bir teknik direktör birçok şeyi söylüyor. Türk futbolunu kötülüyor. İstemiyorsa gidebilir. Böyle şeyler söylüyor. Ona hiç kimse bir şeyler söylemiyor. Artık ona da birilerinin bir şeyler söylemesi gerekiyor dedi Muslera. Keza Okan Buruk, Türk futbolu, bunu Tottenham maçından sonra söylemişti Okan Hoca. Türk futboluna yapılan hakaretlere bakıldığında biz aslında sahada ne olduğumuzu gösterdik demişti. Ee, saha dışında değil, saha içinde konuşmamız gerekiyor demişti. Ve son olarak Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım da o daha farklı bir açıdan bakmış. Biz bunu hak etmiyoruz. Mourinho Fenerbahçe'nin çalışanı. Ee, Ali Koç Başkan'ın yerinde olsam hocayı kenara çekerim. Bize saygı göster. Hakemler iyi olmayabilir ama burası Türkiye. Böyle şeyler konuşma derim. Hakikaten geriyor ortamı. Bazı insanlar kaldıramıyor. Burası Türkiye. Roma'da Romalı gibi yaşayacaksın. İstanbul'da harika ortamdasın. Bize bu kadar vurma, içine at demiş Samsunspor Başkanı da.
Yani Samsunspor'un başkanı kulübün sahibi.
Evet.
Yani kulübü satın aldı, yani parasını verdi, satın aldı.
Evet.
Fenerbahçe'nin bir sahibi yok. E, yönetim kurulu başkanı seçilmiş birisi. Yani şey gibi, yani Samsunspor e, sahibi olarak baktığı gibi e, bakamayabilir Fenerbahçe'nin e, seçilmiş başkanı.
Ali Koç.
Çünkü arada fark var. Ama e, Samsunspor'un sahibi e, Galatasaraylı olduğunu da söylüyor. Ben de çocukluğumdan beri Galatasaraylıyım diyor.
Evet.
Galatasaray başkanı olursa e, ve Galatasaray'ın teknik direktörü öyle bir e, beyanat verirse kendisine diyebilir. Yani bu sen Roma'da Romalı gibi yaşa, burada bu, bu işte İstanbul'da gibi yaşa, o şeyi yapabilir. O daha e, uygun olabilir e, öyle bir durumda. E, ama Jose Mourinho bu, bu tartışmadan yenilgiyle ayrılır. Bakın. Şimdi diyor ki bir takım eleştirileri var.
Hı hı.
Biz temiziz diyor. Biz temiziz dediğiniz anda kirli olanlar var demiş olursunuz aynı zamanda.
O zaman karşılık bulur sizin söylemleriniz. Hemen bir cephe açmış olursunuz. Kim kirli diye sorarlar.
Hı hı.
Bu tartışma uzar ve karşılık gelir. Yalnız Okan Hoca diyor ki, şimdi orada basitçe şunu söyleyebilir. Tamam, Türkiye Ligi böyle. Gel hadi Avrupa'ya. Gel Avrupa'ya. Kaç takım var UEFA Avrupa Ligi'nde?
otuz altı.
otuz altı. Kaçıncı Fenerbahçe?
Şu anda yirmi bir ya da yirmi iki.
yirmi birinci. Ben kaçıncıyım der Okan Hoca.
Tabii.
Kaçıncı?
Dörtte. İlk üçüncü olması lazım.
Üçüncü mü?
Sanırım üçüncü.
Üçüncü.
İkinci de olabilir, üçüncü.
Tabelaya bakalım der.
Hı hı.
Yani tamam, Türkiye Ligi'nde böyle böyle senin şikayetlerin var ama Avrupa'da durum bu. Ben üçüncüyüm, sen yirmi birincisin der. Bakın bu sonuçlar, Avrupa'daki bu sonuçlar Jose Mourinho'yu sıkıntıya sokar bu demeçlerle. Sokmaz mı?
Tabii ki.
Yani Türkiye Ligi'nde <clears throat> tamam, yani varsayalım haklısın derler.
Sorarlar.
Ama Avrupa'da durum ne? E sen on yedi on sekiz yaşında lise öğrencilerinin oynadığı A Z'yi yenemedin. Ve yirmi birinci sıradasın. Galatasaray Tottenham'ı yendi. Paramparça yapıp yendi. Üçüncü sırada. Bu açıklamayı yaptınızsa o zaman Avrupa'da başarılı olacaksınız. Farkı göstereceksiniz. Sizi zayıflatan bir sıralamada bulunduğunuzda bu güçlü konuşmaları yapmanız e, bize çok yarar getirmeyecek. Tabelaya bakalım derler. Ha, yarın öbür gün bu tablo değişir. yirmi birinci ligden işte on yedinciliğe gelirsiniz. Oradan on ikinciliğe gelirsiniz. Oradan kendinizi ilk sekize atarsınız. O zaman konuşun, söyleyin. Ama yirmi birinci sıradan bu açıklamaları yapmak hocayı güçlendirmeyecek. Ve bir karşı tepki de alacak. Doğal olarak. Ben kim haklı kim haksız diye bakmıyorum. Benim konum değil. Ee, daha önce söyledim. Kötü kötüye karşı gibi e, burada oyun.
Evet.
Ama e, Jose Mourinho e, eğer bu açıklamaları yapıyorsa yirminci sırada kalmayacak. Avrupa'da.
Peki e, Mourinho'nun bu açıklamaları yaptıktan sonra e, Türk futboluna bu açıklamaların Türk futbolunun marka değerine olan katkısının düşeceğine inanıyor musunuz?
Ya Türk futbolunun marka değeri falan yok.
Zaten olmayan bir şey.
Ya marka değeri gibi bir konuşma var. Sürekli marka değeri, marka değeri konuşuluyor. Yok ki marka değeri. Var mı?
Yok. Varsa da göremiyoruz.
Ya Bundesliga'nın şeyini biliyoruz. Logosunu, amblemini biliyoruz yani. Serie A'nınkini biliyoruz. Lig biri biliyoruz. Premier Lig zaten her yerde. N B A'in mesela marka değeri vardır. Jerry West şey biliyoruz.
Evet.
Yani hepsinin logosunu, arması şeyini biliyoruz yani. Birisi Süper Lig'in armasını söylesin.
Kendi açımdan değerlendireyim.
Marka, o, bakın marka görseliyle hemen e, değerini hissettirir. Hemen hafızaya geliyorsa marka değerinden söz edebilirsiniz. Ya ben şu anda bir düş, düşünmeden hemen Süper Lig'in logosu hemen aklıma gelmiyor mesela gö- görsel olarak.
Evet. Çünkü her sene değişiyor hocam.
E değişiyor.
Ve kendi açımdan şöyle bir şey söyleyeyim. <coughs> Hocam şu an Süper Lig'in sosyal medya hayatımızın bir gerçeği artık ya. İki yıldır sosyal medya hesabı var.
Hı hı.
Artık şeyleri geçtim. Hani çok büyük şeyler de beklemiyorum. Ya bir sosyal medya hesabı. Ne kadar zor olabilir? Ee, Bundesliga gibi, Lig bir gibi, Premier Lig gibi kullanmasını da beklemiyorum. Ama en azından bir tane resmi sosyal medya hesabı. Neden? Golleri paylaşabileceğimiz. Ya futbolcular, teknik direktörler golleri, maçları paylaşamıyorlar, telif atıyorlar.
Evet.
Bu duruma geldik zaten.
Evet.
Dediğiniz çok doğru, marka değeri.
Böyle marka değeri oluşturamazsınız ki. Ya bakın, e, yani marka değeri kavram, kavramsal olarak çok yanlış değerlendirildi. İşte burada Icardi var, Osimhen var. Var. Burada Dzeko var, tabii var. Ya eskiden de Ariel Ortega vardı. Hacı vardı. Ama bu ürün harika pazarlanan bir ürün değil. Yani ürünün kalitesini bir tarafa koydum ama bir pazarlama faaliyeti olarak, bir ürünleştirme faaliyeti olarak yıllardır bu yapılamadı ki. Yani marka yaratmak için, yani onu markacılar daha iyi bilirler ama benim bir, bir iki tane yani marka üzerine çalışan arkadaşım, ahbabım var. Ara ara sohbet ettiğimiz insanlar var. Yani marka oluşturmak, marka büyütmek, markayı ürünleştirmek, pazarlayabilmek, ambalajlayabilmek başka bir faaliyet alanı. Bu alanda hiç çalışılmadı. Kendiliğinden olmaz marka değeri. Brezilya'dan dünya kadar oyuncu geliyor. Ama Brezilya Ligi'ne de bir marka değeri sorunsalı var.
Hı hı.
Çünkü pazarlama konusunda başarılı değiller. Ürünleştirme konusunda başarılı değiller. Ya üçer dakikalık özetlerin her yerde dönmesi lazım aslında. Burada Osimhen gol attığı zaman, o rövaşatayı attığı zaman bunu dünyada görmeyen kalmaması gerekiyor. Japonya'daki futbol sever de bunu görmeli. Eskimo'lar da bunu görmeli. Dünyanın her yerinde bunu göstermelisiniz. Böyle olur. Marka, marka değerinin gelişimi böyle olur. Her yere ulaşabiliyorsanız, her yere gösterebiliyorsanız. E siz bunu yapmadan marka değeri falan konuşmak bana mantıklı gelmiyor.
O golleri biz bile göremiyoruz.
Bakın ligin değeri var. Ama marka haline gelmiş değil.
Hı hı.
Çünkü getirilmek için bir çaba ortaya konulmadı. Siz söylüyorsunuz. Sosyal medya şeyi yok diye. <laughs> Ya çok basit bir şey ya. N B A'yi taklit edin ya.
Evet.
Ya orada e, neydi Anthony? E, Anthony Davis bir smaç basıyor mesela.
Hı hı.
Ya her yerde görüyoruz ya. Her yerde görüyoruz. O benim sevdiğim neydi? Ee, geçen sene coştu ya, ya şeyin çok yüksek skorlu Indiana'nın gardı. Yani ne yapsa gördük ya. Ne yapsa gör- maçı izlemeye gerek yok ya. Ne yapsa gördük.
Ne yapsa gördük. Doncic ne yapsa görüyoruz.
Hı hı.
E bur- burada olanları gö- göstermediniz siz. Daha sosyal medya hesabını yeni açtınız diyor, diyorsunuz.
Evet, evet.
Ben bilmiyordum yani hesabı var mı yok mu. Öyle marka, o, öyle olmuyor işte. Ligin değeri var ama marka değeri yok.
Son şunu da söyleyeyim. N B A özelinde özellikle N B A kendi görüntülerini telif atmıyor.
Evet.
Çünkü N B A'in amacı bunu yaymak zaten.
Tabii.
Biz e, Fenerbahçe'de, Galatasaray'da, Beşiktaş'ta oynayan futbolcu kendi golünü paylaşamıyor hale geliyor. Niye? Yayın hakkı. Ya tabii ki
Haliburton, Haliburton benim şey Indiana'daki.
Heh, Haliburton. Tabii ki yayın hakkı var ama ya kendi golünü de artık paylaşsın. Bu bir marka bu adam. Ee, iki milyon, üç milyon takipçili adamlar bunlar. Dušan Tadić'ler, Icardi'ler, Osimhen'ler.
Evet.
Ee, güzel özetlediniz hocam. Ağzınıza sağlık.
Sizin de.
Ee, dilerseniz modern futbolda son bölüm olan e, performans piramidi ve yapay zeka kapo bölümüne geçelim.
Tamam.